Fenerbahçe'den orta saha bombası. Fenerbahçe'den 6 numaraya sürpriz isim. MOURİNHO'DAN cevap geldi. Ferdi Kadıoğlu için çılgın teklif. Son hafta şampiyonluk heyecanı yaşanırken diğer yandan flash gelişmeler yaşanıyor. Kanarya'da yeni sezon için transfer çalışmaları şimdiden başladı. Orta saha hattını güçlendirmek isteyen Fenerbahçe'nin Thomas Partey ısrarı sürüyor. İngiliz medyasında çıkan habere göre Fenerbahçe, Arsenal'de forma giyen Thomas Partey için İngiliz devinin kapısını çaldı ve transfer için nabız yokladı. Sportif direktör Mario Branco'nun Partey için girişimlerini sürdürdüğü iddia edildi. Yıldız oyuncunun yaşadığı sakatlıklar nedeniyle Arsenal Teknik Direktörü Arteta'nın seçenekleri arasında bulunmaması nedeniyle İspanyol teknik adamın Ganalı oyuncudan ümidi kestiği belirtiliyor. Arsenal 2025 yılına kadar sözleşmesi olan Thomas Partey'i Atletico Madrid'den 50 milyon euro karşılığında renklerine bağlamıştı. Bu sezon sadece 16 maçta görev alan Partey'nin gol ya da asisti yok. 1.85 boyundaki Partey, ön libero pozisyonunda görev alıyor. Partey, Gana milli takımıyla toplam 45 maça çıktı ve rakip fileleri 13 kez havalandırdı. Fenerbahçe'den 6 numaraya sürpriz isim. Gelecek sezonun transfer çalışmalarına başlayan Fenerbahçe, orta alana takviye yapmayı düşünüyor. Sarı lacivertlilerin listesine Paris Saint-Germain'den Danilo Pereira'yı da eklediği öğrenildi. Sportif direktör Mario Branco, Paris Saint-Germain forması giyen 32 yaşındaki oyuncuyla temasa geçti. 2025'e kadar sözleşmesi bulunan Portekizli oyuncu, Sarı lacivertli kulübün ilgisine olumlu yaklaşırken, önümüzdeki günlerde temasların sıklaşması bekleniyor. Bu sezon 34 maçta 2444 dakika süre alan Danilo, 1 gol, 1 asistle oynadı. 6 numara pozisyonunda görev yapan yıldız oyuncu, stoper bölgesinde de forma giyiyor. Öte yandan Danilo, Euro 2024 kadrosuna da davet edildi. Futbolcunun transfer durumu sarı lacivertli camiada merakla takip ediliyor. MOURİNHO'DAN cevap geldi. Fenerbahçe'de başkan adayı Aziz Yıldırım'ın teknik direktör adayı olan, Beşiktaş ile de görüşmelerde bulunan dünyaca ünlü çalıştırıcı Jose Mourinho'ya Suudi Arabistan ekibi Al Ittihad'da teklif yaptı. Marcelo Gallardo ile yollarını ayıracak olan kulüp, astronomik bir maaş ile Jose Mourinho'nun kapısını çaldığı belirtildi. Portekiz basınında yer alan haberlere göre Mourinho, Avrupa'da kariyerine devam etmek istediği için bu teklifi geri çevirdi. Ferdi Kadıoğlu için çılgın teklif. Bu sezonki başarılı performansıyla Avrupa'nın dev ekiplerinin transfer listesine giren Fenerbahçe'nin istikrarlı oyuncusu Ferdi Kadıoğlu, Galatasaray'a karşı Süper Lig'deki son derbi maçına çıkmış olabilir. Sezon sonunda Sarı Lacivertlilerden ayrılmasına kesin gözüyle bakılan tecrübeli sol bek için Arsenal ve Bayer Leverkusen'den resmi teklif geldi. Özellikle İngilizlerin 24 yaşındaki yıldız konusunda ısrarcı olduğu bildirildi.
Da ekibinin 20 milyon eurodan yaptığı ilk teklif, yönetim tarafından düşük bulundu. 2026 yılına kadar sözleşmesi olan deneyimli oyuncu da mümkün olduğunca yüksek bir rakamı kulübüne kazandırmak istiyor. Arsenal'in 20+5 ve bonuslar şeklinde toplamda 25 milyon euroyu bulacak yeni bir teklifle tekrar masaya gelmeyi planladığı ifade edildi. Fenerbahçe'de bu sezon 50 maçta süre bulan milli futbolcu, 3 gol attı ve 5 asist yaptı. 2018 yılından bu yana Fenerbahçe forması giyen 24 yaşındaki futbolcunun Sarı Lacivertliler ile mevcut sözleşmesi 2026 yılına kadar devam ediyor.